Merhaba, 32. bölümle tekrar karşınızdayım. Bölümler hızlı hızlı geçiyor artık. Bir anda 32. bölüme kadar geldik. Şimdi Liurnia bölgesinin bu batı bölümünü bir keşfedeceğiz. Buralara kadar geleceğiz. Buralara gelir miyiz bakacağız. Buradan devam edeceğiz daha sonrasında. Bu bölümde buraya gelir miyiz bakacağız. İlk önce biz eşyalarımızı hazırlayalım ve yukarıda hemen hızlıca bir boss kesme işlemimizle başlayalım. Sana bir güle güle diyelim. Godrick'in askerlerini ayarladık. Burada bir avatar var. Onu keseceğiz öncelikle. Hemen Godrick'in askerlerini çıkartalım. Kılıcımızı ayarladık. Atımıza tekrar bindik. Hadi bakalım saldırıya başlayalım. Minor Erdtree'deyiz. Ve boss'umuz Erdtree Avatar. Çok hızlı vuruyoruz. Çok güzel vuruyoruz. Zaten bitti gibi. Yarısı gitti. Çok yüksek damage yaptık. 2000 damage yaptık zaten adama. Şundan bir kaçarsak zaten çok da bir şey yapmadı. Zararı da çok olmadı bize. Hemen bir tur daha gidelim üstüne üstüne. Oo, bu sağlam bir vuruştu. Bir canımızı dolduralım. Şöyle üstüne atlasak mı dedim de ah tabii şeyi unuttum ben. <laughs> Claw Mark'la atladım üstüne. Bir uzaklaşalım. Canımızı dolduralım. İki çift kılıca geçelim. Bu arada Godrick'in askerlerine bıraksam onlar bile kesecek zaten. Şöyle yapınca zaten bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi artık çok uzadık. Güle güle. Boss'umuzu kestik. Bakalım bu bize ne veriyor. 5800 rün. Yeni kristal tier'ımız oldu. 2 adet. Şimdi şurayı bir turlayalım. Bir de Invader'a gideceğiz. Sonra bir boss daha keseceğiz. Bölümde hızlı hızlı boss kesişleri olacak. Şurada ne var? Ölmedim mi be? Tamam, öldüm. Güzel. Buradan atlarsak ölürüz ya. Hiç gerek yok.
Saçmaladığımın farkındayım. Niye öyle bir tur attım anlamadım ben de kendime. Bir anlamsızca baktım, düşündüm. Evet, şimdi Invader'ımıza gidiyoruz ve bu gideceğimiz Invader aslında çok iyi tanıyorsunuz. Hatırlayacaksınız. Weeping Peninsula'da görevini yaptığımız bir Irina vardı. Babasına bir mektup götürmüştük. Daha sonra Miss Bigot'ın şefi gibi bir arkadaşı kesmiştik. Muhteşem bir kılıç almıştık ve neydi kalenin? Castle Morne. Castle Morne'u temizlemiştik. Ve devamında o kalenin kralı, kumandanı kızına dönmesini sağlamıştık. Ama kızı ölmüştü hatırlayacağınız üzere. Ve adam intikam, intikam, intikam diye çılgın gibi, çılgın gibi sağa sola saldırmıştı. Saldırdığı yer burası. Ve gelen invader'ımız Edgar. Hadi bakalım. Edgar güçlü bu arada, çok güçsüz değil. Ters hareketleri var yani. Boş bir boş invader değil. Çok güzel kaçıyor ama ha. Öldürecek galiba ya. <laughs> Bizden de intikam alıyor herif. Senin yüzünden görevi yaptım, kızımı öldüm gördü falan diye de. Hah. Güle güle. Evet. Banished Knight verdi. Artı 8. Raft Dumping verdi. Şimdi Grace'imizi açabiliriz. Herkesi görüyorsunuz, her yerde kan var. İntikam için herkesi buraya getirip kesmiş bu adam. Raw meat dumpingler var burada bir sürü. Onları topladık. Evet, sıradaki arkadaşa doğru gidelim. Şimdi Evergoal'a gidiyoruz. Yeni bir boss mücadelesi. Arka arkaya seri seri boss mücadelelerimiz var. Buradan inemeyiz gibi. Şuradan iner miyiz? Ha, şuradan ineriz. Golden ürünü aldık bir tane de. Evet, tam karşısına geldik zaten. Tam da güzelce yolunu bulmuş olduk. Evet, buradaki boss'umuz bir dev ama zırhı biraz daha Raya Lucaria'da bulunan Carian zırhı var üstünde. Büyücü bir dev. Girelim hemen.
Hadi bakalım. Elinde inanılmaz bir kılıç taşıyor kendisi. Başladı tepinmeye. Zaten Carian Knight olarak geçiyor. Ama yani çok da bir şey yapamayacak bize. Hatırlamıyorsam bu Phalanx yapıyordu. Evet, yaptı zaten. Ama yani o sen bana kadar öldüm be, geçmişler olsun diyorum sana. Bu arada ben bayağı bir haritadan kayboldum orada <laughs> savaşırken. Evet. Son bir vuruş kaldı. Ölmeden bir kere daha vursak ölecek. Evet. Güle güle. Bir boss'umuzu daha temizlemiş olduk burada. Green Blade Phalanx verdi. Green Blade Phalanx yani Ash of War gibi kullanılabilir aslında. Kullanabiliriz. Durumuna bakarız, değerlendiririz. Tekrardan Kuko Evergoal'u temizlemiş olduk. Şöyle çıkalım. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi yukarıya doğru süzülmeye devam. O bölgeye doğru gideceğiz. Buraları temizledik. Batı bölgesini hızlı geçiyoruz şu anda. Hızlı hızlı geçiyoruz. Şunu keselim. Yarasalarımız var. Yarasalarımızdan da kurtulalım hızlıca. Bir tane de burada bunların böyle büyükleri vardı. Nerede o? Arkada havalandı şarkı söyleyen nerede o? Evet, orada geliyor. Aman senin bekleyeceğim dedim. Şöyle yaparsak ölmüş olacak. Golden Rune 6. Güzel. Bir tane daha kaldı. Onu da keselim. Tamam. Burası da tamam. Hadi devam ediyoruz yolumuza. Burada yol ikiye ayrılıyor. Bir sol var. Yukarıya doğru bir köye gidiyor. Sağdan da gidebiliriz. Sağdan da alt taraftan dolaşarak hareket edeceğiz. Bence bir alt taraftan gidelim. Köye zaten gireceğiz. Burada bir mezarlık olması lazım. Oradan Golden Rune'lerimizi toplayalım. Aa, ıstakoz arkadaşlarımız var burada. Bir deneyelim hadi siz kesmeyi. Kalın kabuklusunuz ama. Evet, canınız çok gitmiyor. O çok da sağlam götürüyorsunuz. Ha, vallahi girmeseydik daha iyiymiş sanki. Ben bir ata bineyim ya. Bu böyle olmayacak. Kaçmam gerekiyor çünkü. Sağlam vuruyor. <laughs> Üstüne atladım ya.
Hadi öl artık. Bu arada dışarıda bir köpek avlaması var. Hav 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 bağırıyor. Tabi buralara kadar geliyor. Muhtemelen size de gelecek ses. Derken bu arkadaşı da kesmiş olduk. Şimdi ne verdin? Ah. Sen ne var? Ah. Gereksiz. Başka ıstakoz arkadaşla uğraşmayacağım. Kesmesi yani siz uğraşmak istiyorsanız uğraşabilirsiniz. Yani uğraştırıyor. Keseceğiz yani bir ek ürün alacağız diye uğraştırıyor bizi. Bir tane göstermek için kesmiş olduk. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Neredeydi bu mezarlık ya? Allah Allah. Alttan dolaşıyoruz ama. Hah, geldik. Sonunda. Mezarlık mezarlık dedik. Golden Rune 3. Burada neler var? Aa, bu saçma arkadaşlardan var. Golden Rune 1. Bir tane daha 3 aldık. Sen de öldün. Sen de öl. Güzel. Her yerden çıkıyorsunuz. Bir tane daha Golden Rune 3 aldık. Toplaya toplaya gidiyoruz. Bu da kesildi. Bu da kesildi. Golden Rune 1. Golden Rune 5. Bir adet. Güzel. Golden Rune 2. 3. 3. Ne kaldı geriye? 4. Güzel topladık ha. Çok sevindim. Şu an çok sağlam topladık. Bu da 4. Evet. Şimdi işte yolun bir tarafına çıktık. Yukarıda köy vardı. Biz şimdi tekrardan soldan yukarıya doğru çıkalım. Burada hatırlayacaksınız daha önceden bir konvoy vardı. Şimdi o konvoyu bir temizleyelim. Konvoyun ucunda iki tane de dev var. Devin çektiği arabayı bir temizleyelim. Ha, burada iki arkadaş var. Şunları bir temizleyelim gelmişken. Evet. Bir tane de bu var. Tamam. Bir şey de vermediniz yani. Boşuna zaman kaybısınız. Evet. Şimdi ilk önce şövalyemize bir gidelim. Ben gidiyorum, o gidiyor ya. Tamam sen git. Değişik herif. Ben şöyle bir açayım ilk önce kılıcımı. Sağ taraftaki şurada ufak bir kamp var. O kampı temizleyelim. Bu gitti.
Bu da gitti. Aa, gitmedi. Şimdi gitti. Tamam. Atlı şövalyemiz de biz bunları temizleyene kadar gelmiş oldu. Şöyle atlı şövalyeyi bir keselim. Yani bu bölgenin şu için şey gibi düşünebilirsiniz. Caiden'lar kadar ilk bizim düşük seviyelerde Caiden'larla çarpışıyorduk. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bir de palank saçıyor. Büyü özelliği de var. Ama yani hadi geçmiş olsun. Öldün mü be? Ben daha yaşıyorsun, karnına kılıç sokacağım falan düşünüyorum. Ölmüş. Konvoy geliyor arkadaşlar. Tabii en güçlüsü olan, en tehlikelisi şövalyeyi temizledik. Arkası biraz kalabalık. Hızlıca arkayı temizleyelim. Devlerden önce. Buradaki Kary'nin askerlerinde büyü atma özellikleri de var. Kendi büyücüleri de var. Görüyorsunuz yağıyor şu anda. Bayağı azaldı canım. Konvoy da kalabalık. Şunları bir temizleyelim. Terste kaldım ben. İkinize birden. Heh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bitmediler. Hala geliyorlar. Şunu da temizledik. Hala geliyorlar. Köpekleri de geldi. O da gitti. Geldiği gibi gitti zaten orada. Arada kaynadı. Temizlendi mi konvoy? Sen kaldın galiba bir tek. Sen köyden misin, konvoydan mısın acaba? Fark etmez ki, öldüm. Aa, hala var. Ya saklandınız mı? Ne yaptınız? Anlamadım ki ben ya. Tamam. Burayı da temizledik. Şimdi şunları bir toplayalım. Hah, bir tane daha var. Hala bitmedi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hala bitmediler. Bir tane de şurada var. Seni de boş geçmeyeceğim. Güzel. Şimdi devlere gidebiliriz. Şu kuru kafamızı ezelim. Golden Rune 1 aldık. Hadi bakalım. Evet. Güzel vuruyoruz. Staminamız da olsun. Eh be. Uğraştırdım var ya, uğraştırdın ha. Hah. 1320 rün. Güzel. Diğeri zaten diz çöktü. Şöyle şunu da açalım biz. Blood Flame Blade'i açalım. Şöyle bir hareketimizi yapalım bakalım.
Of, çok sağlam gitti. Çok sağlam gitti. Devirdik. Gel. Çok da güzel oldu. Evet, konvoyun sonuncu arkadaşını da temizlemiş olduk. Şimdi. Aa, hala yukarıda adam var ya. Sandığı açmadan seni keseceğim, sen kalmış. Niye kaldıysan arada? Nerelere saklandıysan artık. Evet. Gidelim sandığımızı açalım ve ondan sonra artık yukarıdaki köye doğru gidelim. Aslında yukarıdaki köyü bir sonraki bölümde yaparız. Sandıktan Kargan Knight Sword geldi. Çok güzel bir kılıç. Mutlu oldum. Evet, biz köye doğru gidelim ve şu an içinde bölümü bitirelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. 33. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.